La tetruki zikra li'ademi hudurike ma'allahi fihi. Zikri terk etme. Li'ademi hudurike ma'allahi fihi. Onda Allah'la beraber olamama sebebiyle huzur kalp oluşmuyor diye zikri, ibadeti, bu ibadeti de buna katabiliriz. Ya ben dört dörtlük e, yapamıyorum, öyleyse hiç yapmayayım. Hani mükemmelliyetçilik diye bir mesele var ya, psikologların üzerinde durduğu ve bu bir ruhi hastalıktır aslında. Her şeyi dört dörtlük, hatasız, mükemmel yapacağım. Bunun yanlış olduğunu dinimiz bize zaten temelde öğretiyor. Hepimiz peygamberler hariç herkes hata yapar, mükemmel değildir. Mükemmel olan Allahu Teala'dır. Eksiği, noksanı, yanlışı, hatası olmayan Allah'tır Celle Celaluhu. O yüzden Subhanallah diyoruz ya, manası bu. Bazen insan bu, bu hastalığa düşebiliyor. Yanlışsız, hatasız ibadet yapayım. Böyle dört dörtlük zikir yapayım. Allah'ı anmak demek zikir, biliyorsunuz. Burada e, şeytan da devreye girmiş olabilir. Şeytan şöyle, ya kardeşim sen zikir yapıyorsun güya ama gafletle yapıyorsun, ibadet yapıyorsun, işte huzuru kalple yapamıyorsun. E, öyleyse hiç yapma gibi böyle bir vesvese verebilir. Burada bizi e, ikaz ediyor. La tetruki zikre li ademi hudurike ma'allahi fihi. Allahu Teala ile orada tam huzur bulamıyorum diye zikri kökten terk etme. لِأَنَّ غَفْلَتَكَ مَعَ وُجُودِ zikrihi eşeddu min gafletike fi vücudi zikrihi. Senin zikirde, zikrin mevcudiyetindeki gafletin, zikrindeki gafletten, bütünüyle zikretmeme gafletinden daha iyidir. Yani bir zikir yapıyorsun ama gafilce bir zikir yapıyorsun. Tam manasıyla yapamıyorsun. Bütünüyle zikirden gafil olmaktan iyidir. Öbürü daha şiddetlidir. Gafletek an vücudi zikri, bu ibareler acayip. Feasa umulur ki en yerfa'ake, seni yükseltmesi min zikrin ma'a vücudi gafletin. Gafletin mevcudiyetiyle olan zikirden ile zikrin ma'a vücudi yakazatin. Yakaza vücutuyla, uyanıklığın mevcut olmasıyla yapılan zikre Allah'ın ulaştırması, yükseltmesi umulur. Yani şöyle ümit edeceksin. Ben e, zikir yapıyorum ama gaflet halinde yapıyorum. İnşallah yakaza halinde de, uyanıklık halinde Uyanık bir şekilde söylediğimin, ağzımdan çıkan lafların, telaffuzların ne manaya geldiğini anlayarak yapmayı da Allah bana nasip eder diyeceksin. Ve min zikrin ma'a vücudi yakazatin ila zikrin ma'a vücudi hudurin. Yakazanın mevcudiyetiyle beraber olan zikirden de huzurun mevcudiyetiyle beraber olan zikre Allah'ın yükseltmesini ümit edeceksin. Demek ki gafletle yapılan zikir, yakaza zikri, diğer de huduri zikir. Ve min zikrin ma'a vücudi hudurin, huzuri zikirden de ile zikri ma'a gaybetin amma sivel mezkur. Zikredilen dışında, yani Allah'ın dışındaki her şeyi unutarak yapılan zikre Allah-u Teala'nın seni ulaştırması ümit edilir. Ve mâ zâlike alallâhi bi aziz. Bu Allah'a zor bir iş değildir. Yani demek ki zikrin tabakaları varmış, aşamaları varmış. Gafletle yapılan zikir, ondan yakazayla yapılan zikre yükselme, yakazayla yapılan zikirden de huduri zikre, yani huzuru kalple yapılan zikir.
İbadet de böyle hocam işte yani.
Ondan sonra da evet, bütünüyle Allah'ın dışındaki her şeyi unutuyorsun. Tek Allah var. Dördüncü aşama. Yani sen ben zikirden gafilim veya zikir, zikir yaparken gaflete düşüyorum diye bütünüyle zikri terk etmemen lazım. Hocam dediği gibi bütün ibadetlerde aslında bu böyledir yani. Ben e, size anlattım mı <laughs> bilmiyorum. Bir kere e, benim kalbime de böyle şeyler geliyordu ya. Biz huzur kalple böyle güzel ibadet yapamıyoruz. Biz sevap kazanıyoruz. Allah rızasına mazhar olabilir miyiz böyle falan diye sabah erken evden çıktım gidiyordum. Baktım bir tane adam dükkanı açıyor ama böyle gönülsüz, böyle esniyor, canı istemiyor, böyle darabaları açıyor. Baktım iki üç tane kişi dükkana girdi, alışveriş yaptı falan, böyle tartıyor, esniyor esniyor. Ha, dedim, gönülsüz de yapsan sevabını kazanıyorsun demek ki. Adam gene para kazanıyor.
İş yapıyor.
Canının istediğine baksa zaten gönülsüz yapılan işte ne hayır çıkar. Şimdi uykulu uykulu gitmeyeyim, biraz daha yatayım deseydi o kazancı elde edemeyecekti. Herhalde onlar da grup halinde geldi, baktı bütün, bütün dükkanlar <laughs> kapalı. Hepsi alışverişi orada yaptı. Bunu görünce dedim demek ki bunu bana söyleyen nefistir, şeytandır. İşte içimize doğan düşüncelerin hemen rahmani mi, şeytani mi, nefsi mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Meşhur bir hadis var. O hadisi almış. La yezalu abdi yetekarrabu ileyye bin nevafil hatta uhibbehu.
Kulum önce hadisin başından almamış. Farzları kılarak bana yaklaşır. Sonra nafilelerle yaklaşmaya devam eder. Hatta uhibbehu, ben onu sevinceye kadar. Yani farz ibadetleri yapacaksın. Farz namazı, farz orucu. Onun dışında nafilelere ağırlık vereceksin, vereceksin, vereceksin. Ta ki hatta uhibbehu, ben onu sevinceye kadar. Fe ize ahbebtehu, ben onu sevdiğim zaman kuntu sem'ahu'llezî yesma'u bihi, işittiği kulağı olurum. Ve basaru'llezî yubsiru bihi, gördüğü gözü olurum. Ve lisanuhu'llezî yantiku bihi, konuştuğu dili olurum. Başka bir rivayette işte tutan eli olurum, yürüyen ayağı olurum da var yani. Ama ize ahbebtuhu, ben onu sevdiğim zaman diyor. Allah-u Teala hadis kutsi bu. Sevdiğim zaman tutan eli, yürüyen ayağı, gören gözü olurum. Yani bunlar Allah-u Teala'ya yaklaşmakla alakalıdır. Zaten zikirle ilgili konuları konuşmuştuk.